Takdirsin tabii.
E zaten kırk yedi.
Daha kalmıyor kimse.
O Sultan o da.
E, Konak'ta güzel beş sene geçirdi. Umarım daha iyi yerlerde hep beraber altını doldurarak inşallah.
İnşallah bakalım. Kısmet. Bu tarafa attık değil mi seni? Bu taraf.
İnsan kaynak.
Ömer Başkan'dan sonra şubeyi teslim aldık.
İyi, güzel.
Ee, güzel işler yapmak adına bayrağı taşıyacağız bir müddet.
Güzel. Sözleşmemiz tamam herhalde.
Görüştüğümüz gibi arkadaşlarla da görüştüm.
Başka bizden bir şeyiniz var mı?
Ee,
Başka bir talebiniz hazır bulmuşken beni.
ekstra bir talep yok.
Tamam.
Arkadaşların çoğuyla gruplarda olsun, telefonda olsun. Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Her zaman olduğu gibi yine memurun yanında oldunuz.
Peki. Şöyle bir her zaman yanındayız. Keşke daha fazla verebilsek arkadaşlar.
Bir söyletmiş orada
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz başkanım.
Şöyle önümüzü kapatalım.
Çekiyorum. Teşekkürler.